Merhaba arkadaşlar, türev dersiyle devam ediyoruz. Bir de orijinalden dinle testlerinin çözümlerini yapacağız. Evet, bir numaralı soruyla başlayalım arkadaşlar. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Çarpımın türevinin eksi bir değeri soruluyor. Hemen arkadaşlar çarpımın türevini uygulayalım. F nedir? X kare eksi 2x çarpı x kare artı 3 çarpım fonksiyonunu yazdım. Bu nedir? Fx çarpı gx fonksiyonudur arkadaşlar. Çarpımın türevini alacağız. F üssü x çarpı gx olur. Artı g üssü x çarpı nedir? Fx olacak. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Fx'in türevi 2x eksi 2 eder arkadaşlar. Çarpı gx x kare artı 3 eder. Peki bunun türevini nasıl aldık? Onu da gösterelim. F üssü x eşittir. X karedeki 2 başa çarpım olarak geldi. Kuvveti biraz azaldı. Bu 2x'in kuvveti başa geldi. 2 çarpı 1 kuvveti biraz azaldı. 0. Bunu düzenlersem 2x eksi 2 olur arkadaşlar. F üssü x'in türevi. Peki çarpı ikinci fonksiyon yani gx artı gx'in türevi 2x çarpı x kare eksi 2x olur arkadaşlar. Şimdi bu çarpımın türevinde x yerine kaç yazacağız? Eksi 1 yazacağız. 2 çarpı eksi 1 eksi 2 eksi 1'in karesi artı 3 artı 2 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı eksi 1 olacak arkadaşlar. Buradan eksi 4 geldi. Buradan 4 geldi. Artı buradan eksi 2 geldi. Eksi 2 buradan arkadaşlar kaç geldi? 2 buradan 1 geldi. 3 geldi. 16 eksi 16 eksi 6 o da eksi 22 olur arkadaşlar. Türevinin, çarpımın türevinin eksi 1 değeri eksi 22 olur. Hemen cevabı kontrol edelim. Geçelim arkadaşlar. Eksi 22. Evet, hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soru yine çarpımın türevini uygulayacağım arkadaşlar. Peki burada bir kolaylık var mı diye bakıyorum. Evet, yok maalesef. Şu ikisini ilk önce bir çarpalım arkadaşlar. Fx'in 3 çarpı x üzeri 4 artı 3x küp olduğunu bulurum. Buradan bir de arkadaşlar nedir? X kare artı 5. İsterseniz bunu dağıtıp türevini alabilirsiniz ya da çarpımın türevini uygulayabilirsiniz. F üssü x, biz çarpımın türevini uygulayalım. 3 çarpı x üzeri 4'ün türevi 3 çarpı 4 başa geldi. Kuvvet biraz azaldı.
3 başa çarpım olarak geldi. Kuvvet bir azaldı. Birincinin türevini aldık. Çarpı ikinci fonksiyon x kare artı 5 artı ikincinin türevi, yani nedir? İkincinin türevi de bunun türevi arkadaşlar. Bunun türevini alacağız. Bu da 2x eder. Çarpı birinci fonksiyon 3x üzeri 4 artı 3x küp olur. Peki buradan x yerine eksi 1 yazarsak bu da kaç olur arkadaşlar? Ona bakalım. Eksi 12 gelir buradan. Buradan artı 9 gelir. Çarpı buradan arkadaşlar 6 gelir. Artı buradan eksi 2 gelir. Çarpı buradan kaç gelir arkadaşlar? 3 gelir. Buradan ne gelir? Eksi 3 gelir. Peki burada 0 eder. F türev eksi 1'in değeri de eksi 3 çarpı 6 eksi 18 eder. Buradan da 0 geldi arkadaşlar. Eksi 18 olur. Cevabı kontrol edelim arkadaşlar. Eksi 18 olması gerekir. Bakalım. Evet, doğru. İkinci soruda tamam. Üçüncü soruya geçiyoruz. Yine çarpımın türevini alacağız arkadaşlar. F üssü x. Birincinin türevi. Bunun türevi arkadaşlar 2x artı 1 çarpı ikinci fonksiyon kök içerisinde x eksi 3 artı bunun türevi arkadaşlar. Peki bunu x üzeri 1 bölü 2 eksi 3 yazarım. Bunun türevini alırsam arkadaşlar şurada hemen yazalım. 1 bölü 2 çarpı x üzeri kuvvet bir azaldı. Eksi 1 bölü 2 eksi 3'ün türevi ise 0'dır arkadaşlar. Çarpı x kare artı x gelir. X yerine 1 yazıyorum. F türev 1 değeri. Burası 3 gelir arkadaşlar. Burası 1 eksi 3 gelir. Artı buradan 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Çarpı buradan da 2 gelir. F türev 1 değeri de buradan eksi 6 gelir. Buradan da 1 gelir arkadaşlar. F türev 1 değeri de eksi 5 olur deriz. Hemen cevabı kontrol edelim. Diğer soruya geçelim. Evet. Eksi 5. Geçelim arkadaşlar dördüncü soruya. Yine burada da bölümün türevini uygulayacağım. Payın türevi çarpı payda. Payın türevini alalım arkadaşlar. Yani kök x eksi 1'in türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Paydanın karesi de kök x artı 1'in karesi. Hemen düzenleyelim arkadaşlar. F üssü x. Bunun türevi arkadaşlar kök x eksi 1'i x üzeri 1 bölü 2 eksi 1 yazıyorum. Türevini alırsam da 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 eksi 1'in türevi de 0 gelir. Yani bunun türevi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 geldi. Çarpı kök içerisinde x artı 1 Eksi bunun türevi arkadaşlar 1 bölü 2. Kök x artı 1'in türevine bakalım. Bunu da x üzeri 1 bölü 2 artı 1 yazıyorum. Türevini alırsam da 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. 1'in türevi de 0 eder. O zaman bunun yerine de 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı kök x eksi 1 olur. Bölü kök x artı 1'in parantez karesidir. Türevinde 4 yazıyorum arkadaşlar. 4 yazdık. Ne olur? 1 bölü 2 buradan gelir. 4 yazarsak 4'ün eksi 1 bölü 2. kuvveti. Bu da 2'nin ikinci kuvveti çarpı eksi 1 bölü 2. kuvveti. Bu da 2'nin ne olur arkadaşlar? Eksi 1. kuvveti 1 bölü 2 de buradan gelir. Çarpı 4, 4'ün karekökü 2, 1 daha 3 gelir. Eksi 1 bölü 2 çarpı buradan arkadaşlar yine 1 bölü 2 gelir. Evet, 1 bölü 2 gelir. Buradan da arkadaşlar 4 eksi 4'ün karekökü 2, 2 eksi 1 1 eder. Bölü arkadaşlar 4'ün karekökü 2, 1 daha 3, 3'ün karesi de 9 gelir. F türev 4 değeri de ne olur? 3 bölü 4, 3 bölü 4 eksi 1 bölü 4 bölü 3 9 olur arkadaşlar. Bu da ne olur? 2 bölü 4 bölü 1 bölü 9 olur. O da 1, 2 sadeleştirirsek 1 bölü 18 gelir arkadaşlar cevap. 4'ün cevabı 1 bölü 18 olur. Onu da kontrol edelim. Evet. Geçtik arkadaşlar sıradaki soruya. 5. soru. 5. soruda yine çarpımın türevi var. Bakın her iki tarafın türevini alıyorum burada. Türevini aldım. Buranın da türevini aldım. O zaman f üssü x. Burada çarpımın türevini uygulayacağız. Çarpımın türevi. O zaman arkadaşlar çarpımın türevinde birincinin türevi 2x çarpı gx artı ikincinin türevi yani gx'in türevi g üssü x olur. Çarpı x kare artı 1 oldu arkadaşlar. Peki f üssü 2, x yerine 2 yazıyorum. O zaman 4 çarpı g2 artı g üssü 2 çarpı 5 olur arkadaşlar. Peki bu değerleri yerine yazalım. 4 çarpı g2 değeri eksi 2 artı g türev 2 değeri aranıyor zaten, soruluyor. Buna a diyelim. A çarpı 5. Peki f türev 2 değeri kaç? 12. Buradan arkadaşlar 5a eşittir. Bunu bu tarafa attım. Artı 8 diye geçti. 12 artı 8. 5a eşittir 20. A'nın da 4 olduğunu bulduk. Yani g türev 2 değeri 4'müş arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. 5. soruyu da kontrol edelim. Evet, g türev 2 değeri 4. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar.
Hemen çarpımın bölümün türevini uygulayacağız. F türev x, payın türevi x küp, x küpün türevi 3x kare artı 2x artı 1 çarpı x küp eksi x kare artı x eksi 1 eksi bu paydanın türevi nedir? 3x kare eksi 2x artı 1 çarpı x küp artı x kare artı x artı 1 olur arkadaşlar. Bölü nedir? Paydanın karesi x küp eksi x kare artı x eksi 1'in parantez karesi. F türev 0 değeri soruluyor. X yerine 0 yazdık. Buradan 1 geldi. Bakın burası 0 etti. 1 geldi. Buraya bakıyorum. Buradan daha ne geldi arkadaşlar? Burası 0 etti. Eksi 1 geldi. Eksi buradan yine 0 etti. Buradan 1 geldi. Burası 0 etti. Buradan yine 1 geldi arkadaşlar. Bu da bölü. Buradan 0 geldi. Eksi 1'in karesi gelir buradan da. O zaman burası ne olur? Eksi 2 bölü 1 eder. Bu da eksi 2 olur. Yani f türev 0 değeri neymiş arkadaşlar? Eksi 2'ymiş. Bunu da kontrol edelim. Evet, 6. soru, bu da doğru. Hemen sıradaki soruya bakalım. Yine bölümün türevini alacağım arkadaşlar. F türev x eşittir payın türevi 2x. Yani şunun türevi arkadaşlar 2x çarpı x kare artı a kare eksi paydanın türevi 2x çarpı x kare eksi a kare bölü x kare artı a karenin parantez karesi. F türev 1 değerini buluyorum. Buradan 2 gelir. Buradan da 1 artı a kare gelir. Buradan 2 gelir. Buradan da 1 eksi a kare gelir. Bölü x yerine 1 yazdık arkadaşlar. 1 artı a karenin karesi gelir. Düzenlersek 2 buradaki 2 ile gider. 2a kare 2a kare daha 4a kare bölü 1 artı a karenin karesi olur. O da eşittir 1'e eşitmiş arkadaşlar. Yani buradan 4a kare eşittir 1 artı a karenin nedir? Karesi olur. Peki hemen bakalım bize neyi soruyor? A kareyi soruyor. A kareye x dersem arkadaşlar, değişken değiştirelim. Şu a kare ifadesine x dersek o zaman burası 4x eşittir 1 artı x'in karesi olur. Bunu düzenlersek 4x eşittir 1 artı 2x artı x kare, düzenleyelim arkadaşlar. X kare eksi 2x artı 1 eşittir 0 olur. Buradan bu x eksi 1'in parantez karesi eşittir 0 olur. Buradan da x'in 1 olduğu bulunur arkadaşlar. X1. Peki x1 ise neye x demiştik? A kareye, a karenin de 1 olduğunu buluruz. Kontrol edelim. 7. soruda a kare nedir? 1 olacak. Evet, o da doğru. 8. soruya geçelim arkadaşlar. Hemen bu ifadeyi biraz düzenleyelim isterseniz arkadaşlar. Bunu dağıttım. Bunu da dağıtmış olalım. Daha mı kolay olur? Bakalım, veya şöyle de yapabiliriz.
Payda da eşitleyebiliriz. Daha kolay olur. Payda eşitleyelim isterseniz. Fx eşittir x bölü x artı 1 çarpı bununla bunu çarptım. 4 ile topladım. X eksi 3 artı 4 x eksi x artı 1 eder. Peki bölü x eksi 3. Bunlar birbirini götürdü. Fx aslında x bölü x eksi 3'müş. Bunun türevini alalım arkadaşlar. Payın türevi 1 çarpı payda eksi paydanın türevi 1 çarpı pay bölü paydanın karesi x eksi 3'ün karesi olur. Düzenlersem f türevi x eşittir. X'ler gider. Eksi 3 bölü x eksi 3'ün parantez karesi olur. Eksi 3 bölü x yerine de 2 yazarsam 2 eksi 3'ün nedir arkadaşlar? X yerine 2 yazdım bakın burada ve burada. O zaman 2 eksi 3'ün karesi olur. Bu da eksi 3 bölü eksi 1'in karesi 1. Cevabın eksi 3 olduğunu buluruz. Doğru mu? Doğru. Geçelim sıradaki soruya. Evet, 9. soru arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu bir soru tarzı. Burada hangi değerin türevi soruluyor? 3. O zaman bu 3'ü ayrı tutacağım. Diğerlerini ayrı tutacağım. Yani şu şekilde yazacağım. X eksi 3 çarpı diğerleri diye ayıracağım. X eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 ve çarpımın türevini uygulayacağım. Uygulayalım arkadaşlar. F üssü x birincinin türevi, bunun türevi 1'dir arkadaşlar. Çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 olur. Artı arkadaşlar buranın türevi yani x eksi 1'in çarpı x eksi 2'nin çarpı x eksi 4'ün komple türevi çarpı x eksi 3 olur. Peki f türev 3 değerini bulmak için x yerine 3 yazacağım. 1 çarpı 3 eksi 1 çarpı 3 eksi 2 çarpı 3 eksi 4. Burası 0 eder arkadaşlar. Niye 0 eder? X yerine 3 yazdığımda burası 0 eder. Komple 0 gelir. O zaman f türev 3. Buradaki kolaylık kökü olan yani f türev 3'ü sorduğu için x eksi 3 çarpanını ayrı yazmak bu kolaylık sağlıyor bize. Çünkü buranın türevini hesaplamak zorunda kalmıyorum. O zaman arkadaşlar buradan ne gelir? Hemen bakalım. 2, 1 çarptım 2, eksi 1 ile çarptım eksi 2 olur. F türev 3 değeri de eksi 2 olur. Hemen 9. soruya geçelim arkadaşlar. Bölümün türevini uygulayacağım. Payın türevi f üssü x, payın türevi g üssü x çarpı 2x artı 3 eksi bunun türevi 2 çarpı gx bölü paydanın karesi. Yani 2x artı 3'ün parantez karesi. Buradan f üssü 1 değerini bulacağım. G üssü 1 çarpı 5 eksi 2 çarpı g 1 bölü 5'in karesi olur arkadaşlar. Bu değerleri yerine yazalım şimdi. G türev 1 değeri 15. 15 çarpı 5 eksi 2 çarpı g1 değeri 0 bölü 5'in karesi 25 eder. Bu da 75 bölü 25'ten cevabın 3 olduğunu bulurum arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Bunu da kontrol edelim. 10. sorunun cevabı 3. 11. soruya geldik arkadaşlar. Çarpımın türevini uygulayacağım. Her iki tarafın türevini alıyorum bakın. Aldım. F üssü x'tir. X karenin türevi 2x çarpı gx artı k artı buranın türevi şimdi arkadaşlar. Bakın bunun türevi ikinci fonksiyonun türevi g üssü x, k'nın türevi sabit olduğu için 0 çarpı x kare gelir. Peki f türev 1 değeri x yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı g1 artı k çarpı artı pardon g türev 1 çarpı 1'in karesi. Buradan f türev 1 değeri 2 çarpı g1 değeri 5 arkadaşlar. 5 artı 4 artı g türev 1 değeri yine 5 çarpı 1. Peki pardon şu k'ydı arkadaşlar. K'yı soruyor bize. Şura k olacak. Hemen bakalım. Evet k. Buradan 10 artı 2k artı 5 yani f türev 1 değerinin 15 artı 2k olduğunu bulurum. Peki f türev 1 değeri neye eşit? 1'e. O zaman 2k eşittir eksi 14. K'nın da eksi 7 olduğu bulunur arkadaşlar. K da eksi 7'dir. Evet son soruya geldik. Şimdi arkadaşlar burada bir kolaylık var mı? Ona bakmamız lazım. F türevi soruyor. Tamam. Peki bununla bunu çarptık. Sanki şunla şunu çarpalım. Şunla da şunu çarpalım. Bir kolaylık gelecek gibi. Çarptık arkadaşlar. Bununla bunu 4x kare artı hemen çarpalım bakın. X kare ile 4'ü çarptım. 4x kare x, x ile 1'i çarptım. X 1 ile 4x'i çarptım. 4x topladım. 5x artı 1. Diğer tarafa bakalım arkadaşlar. Buradan ne gelecek? Çarptık. 6x kare. Evet. 6x kare yok. Evet 6x kare artı 5x artı 1 geldi arkadaşlar. Hemen türevini alabiliriz. Yani bir kolaylık gelmedi. Herhangi ikisini çarpıp sonra da böyle daha kolay olacak. Çarpımın türevini uygulayacağım. Hemen bakalım. F üssü x eşittir. Bunun türevi 8x artı 5.
Çarpı 6x kare artı 5x artı 1. Peki bunun türevine 12x artı 5 çarpı 4x kare artı 5x artı 1. F türev 0 değerini bulacağım. Buradan 5 geldi. Buradan 1 geldi. Artıydı arkadaşlar aradaki işaret. Buradan 5 geldi. Buradan da 1 geldi. F türev 0 değerinin de 10 olduğu bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de orijinalden dinle soruların çözümü bitirdik arkadaşlar. Evet, sıradaki testin çözümleriyle devam edeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.